Bile çok düşünürüm. Uzun zamandır. O yüzden ama çok güzel oldu. Elinize sağlık.
İçine sindi mi?
Evet evet çok güzel oldu.
Cidden ne kadar emek verdiğimizi buradaki e, kitlemiz, takipçilerimiz de görsün istedim.
Evet.
E, o süreci birlikte yaşadık ama ilmek ilmek işledik. Nedir o yaptığımız? Bir boya deyip geçmeyelim. yedi tane renk sıktık senin saçına. yedi rengin sonucunda tek bir renk oldu. Çünkü senin saçın da e, tabiri caizse gökkuşağı gibi bir renkle geldin. Ama pırıl pırıl bir renk oldu. Bundan sonra bizle yola devam edeceksin. Güzel bir şekilde rengini bozmadan artık doğru yolu buldun çok şükür. Ali Tuncel'in e, <laughs> e, emin ellerine, emin ellerine bıraktın saçlarını.
Sihirli parmakları diyelim. <laughs>
Senden ricam e, saçlarını sağa sola çevir. O ışıltıyı hafif kadraja yaklaşarak göster. E, en sonunda arkasını sallayacağız. Evet. İstediğin gibi oynayabilirsin saçlarını.
Şöyle.
O doğal geçişleri görsünler. Paketlerin, o ışıltıların doğallığını görsünler. Tam böyle kış rengi oldu. Lokum gibi oldu. Harika, harika. Arkayı da salla görsünler, yaslan. At havanı kız. Bugün sen havanı at, sana e, serbest. Çünkü sen bu havayı atmak için çok e, emek verdik. Hak ettin yani. Evet, koltuk sabit kalsın. Sen geriye doğru salla saçlarını. Evet, harika. Biraz gel bana. Çok güzel. Sallamaya devam et. Evet, çok güzel. Lokum, lokum. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi doğal sallamasını istiyorum. Çünkü renk çok güzel oldu. Geçişleri çok güzel oldu. Ve öyle yüz elli paket atmadık.